Serbestiyet'ten herkese merhabalar. Mutlu günler, mutlu haftalar. Ali Bayramoğlu ile bugünlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ali Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Bey, izleyicilerimiz için ilk önce şunu söyleyeyim. Bu kaydı 12 Eylül tarihinde yapıyoruz. Ve 44 yıl önce bugün 12 Eylül 1980 yılında insanlar farklı bir sabaha uyandılar. Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'de bir darbe gerçekleştirdi. Meclis lağvedildi, siyasi partiler kapatıldı, idam cezaları oldu, işkenceler oldu bu süreçte. Ve mesela bu darbenin sonuçlarını daha iyi kavrayabilmek adına bugün size bu konuda birkaç soru sormak istiyorum aslında. Bugün siyasi yelpazeye baktığımız zaman 12 Eylül darbesinden hala izler görüyor muyuz? İlk sorum bu şekilde. İkinci sorumsa şu efendim. İkinci sorumsa şöyle. Ben 12 Eylül darbesi olduğunda daha yoktum. Yani daha dünyada değildim. Ondan çok uzun bir süre sonra dünyaya geldim.
Hı hı.
Peki ben ve benim gibi insanlar 12 Eylül darbesini nasıl okumalı ve ne anlamalı oradan?
Peki Emir, iki tane şey tabii bunca yıl sonra, 44 yıl mı oldu, 43 yıl mı oldu? Bunca yıl sonra tekrar bir askeri darbeyi tartışmanın manası ne diye baktığımız zaman, neden 12 Eylül henüz tam tarih olmadı diye baktığımız zaman hakikaten bu sorular anlam kazanıyor. Çünkü ben 12 Eylül'ün birkaç temel unsurdan hareketle hem Türk siyasi ve toplumsal zihniyetinin yansımasını içerdiğini, hem Türk siyasi hayatını, hatta siyaset toplum ilişkilerini önemli ölçüde yönlendirdiğini ve bu yönlenmenin etkilerinin bugüne kadar sürdüğünü düşünüyorum. Birkaç boyut dedim. Birinci boyut tabii şudur: İnsanlık suçları. Çeşitli tarih kitaplarında, programlarda izlediğimiz farklı ülkelerde, işte Arjantin'de olan, İspanya'da olan, Portekiz'de olan darbeler sonrası işlenen büyük insanlık suçları, bunlarla bu ülkelerin hesaplaşması, bazı generallerin özellikle insanlık suçları bakımından yargılanması gibi tablolar ve bilgilerle karşılaşırız. Askeri darbeler ve darbecilerin işledikleri insanlık suçları, yani insanları işkenceyle katletmeleri, toplu olarak yok etmeleri, toplu mezarlarla bunların ortaya çıkması insanlık tarihinin belleğinde her zaman yerini alacak hususlardır. Bize baktığımız zaman bizde de açıkçası 12 Eylül bir dizi insanlık suçuyla iç içedir. Ve bu insanlık suçunun çapı çok büyüktür. Örnekler verecek olursak işte işkenceler, işkence mağdurlarının yıllar sonra bunun sorunlarını vücutlarında, ruhlarında taşımaları. Bugün 78'ler Vakfı diye bir vakıf vardır. O vakıf 12 Eylül işkencelerinin kataloğunu, yani kayıtlarını işkence görenlerin anlatılarıyla oluşturan bir kütüphaneyi oluşturmuştur. Bunları izlediğiniz zaman inanamazsınız bazı durumlara, bazı vurgulara. İşkenceler bir. Diğer taraftan tabii imha ve idamlar. Yaşları çocukların büyütülerek, 18 yaşını doldurmamış çocukların yaşları büyütülerek idama gönderilmiştir o devirde. Bir sağdan bir soldan astık diye Kenan Evren'in ünlü lafı tarihe geçmiştir. Şimdi bu insanlık suçları bakımından Türk toplumu bunlarla yüzleşti mi? Hayır. Birçok ülke bu tür suçlarla şu veya bu şekilde yüzleşmeyi bildi ama Türkiye'de biz yıllar sonra 12 Eylül darbecilerini yargıladık. Hayatta olanları tabii. Hayatta olanlardan bazıları ceza aldılar. Ama bu anayasayı fiilen yıkmak, yani siyasi iktidarı devirmek suçundan verilen bir cezaydı. Asıl olan, yani insanlık suçları bakımından böyle bir yargılama maalesef yapılmadı. Mesela 12 Eylül'ün en önemli, en simge hadiselerinden, daha doğrusu yerlerinden biri Diyarbakır cezaevidir. Diyarbakır cezaevini duymayan bilmeyen yoktur. Diyarbakır cezaevinin işkenceleri, Diyarbakır cezaevindeki gerçekten insanlık dışı haller, kişilere dışkı yedirilmesi, işte jopla yapılan tecavüzler, bunlar sadece hapishanedeki birkaç tane deli ve ahlaksız faşist subayın yaptığı işler değildir. Bunlara tabipler, doktorlar imkan sağlamıştır. Bunlara dönemin savcıları göz yummuştur. Yani bir 12 Eylül rejiminin üretmiş olduğu bir toplu suç tablosu vardır ve Türk toplumu hiçbir zaman bununla yüzleşemedi. Tabii yıllar geçiyor. O tarihte işkence görenler artık işte benim yaşımdalar. Benim kuşağımı doğrudan hedef almıştı. Üniversite öğrencileriydik biz o zamanlar. Benim arkadaşlarım, benim yaşıtlarım yavaş yavaş ya bu dünyadan göçüyor ya sayıları azalıyor ve gençler bu insanlık suçları hakkında çok şey bilmiyorlar. Dolayısıyla bu açıdan çok önemli Emir. Bunu hatırlatmak, bunu bilmek, bunları gazetelerde tekrar tekrar yazmak, toplumu bu durumla yüzleşmeye çağırmak. Yani işlenen suçun sadece siyasal bir suç değil, aslında bir yönüyle toplumsal boyutlar taşıyan bir suç olduğunu söylemek bizim demokrasimiz, ruh sağlığımız bakımından çok önemli. Siz gençler açısından belki bunlar somut bilgiler değil ama bugün yaşanılan tablolar, doğrudan işkence olmasa bile işte tutuklamalar, çeşitli baskılar bu zihniyetin ve bu toplumsal infazın iz düşümlerini taşıyor. İkinci önemli husus 12 Eylül ile ilgili şu, tabii 12 Eylül Türkiye'ye bir milli güvenlik ideolojisi diye bir kavram getirdi. Milli güvenlik ideolojisi siyasetin toplumdan gelen ve toplum dışından gelen tehdit ve tehlikeye karşı bir tür kendisini konuşlandırması, tahkim etmesi üzerine kurulu bir bakış açısıydı ve milli güvenlik gereği, milli güvenlik fikri devletin siyaset üstünde hükümranlık kurmasına da yol açtı. İşte Milli İstihbarat Teşkilatı, Milli Güvenlik Kurulu gibi kurullar Türkiye'deki milli güvenlik gereğiyle ana siyaseti yönlendiren, hürriyetleri kısıtlayan bir işlev gördüler. Peki bu milli güvenlik ideolojisinin altında neler vardı? Şöyle söyleyelim, bugün hala pek çok hususu, pek çok unsuru ayakta duran 12 Eylül Anayasası vardı.
Bunu askerlerin seçtiği siviller hazırladılar, askerler onayladılar ama daha önemli bir şey var Emir. Bu anayasa hazırlanmadan önce kurulan junta, onun adı Milli Güvenlik Konseyi'ydi. Türkiye'nin bütün 12 ciltlik, 11 ciltlik mevzuatını elden geçirdi. Siyasi partiler yasası, sendikalar yasası işte gibi bir dizi yasanın yeniden yapıldığını, anayasanın ise bu çıkarılan yasalara oranla hazırlandığını biliriz ve görürüz. Şimdi anayasa belki değişti ama bu yasaların pek çoğu, siyasi partiler yasası, sendika yasası vesaire yasası 12 Eylül'ün izlerini taşıyor. Senin ikinci sorun bu açıdan anlamlı. Farkındadır, değildir insanlar ama bizim bugün Türkiye'deki hukuki mevzuatımızın önemli bir kısmı, en azından ruhu ve anayasanın birçok açıdan ruhunu tanzim eden bir darbedir ve darbe sonrası faaliyetler dizisidir 12 Eylül. Başka bir üçüncü husus olarak tabii söylenmesi gereken şey şu. Şimdi 2010 yılını hatırlıyorsun. O zaman artık çocuktun belki ama hayattaydın.
Hatırlıyorum.
<laughs> Bugün hala ne tartışılır? 2010 referandumu tartışılır. Yetmez ama evet deyip bu anayasaya değişikliğine destek verenler bugün hala simgesel olarak bir şiddet, bir baskı karşısındadırlar. Türkiye'deki bütün kötüye gidişin simgesi olarak bu referandum ve buradaki yetmez ama evet görülür. Bu işte zihniyet hastalığı bakın burada karşımıza çıkıyor. Çünkü bu anayasanın 25 maddesi, bunlardan 24 tanesi çok önemliydi. Mesela neydi bu referandumda bizim oyladığımız Anayasa Mahkemesi'ne bireysel hak başvurusu, memurlara grev hakkı gibi pek çok husus bu <laughs> anayasa değişikliğinde onaylandı ve hayatımıza girdi. Bir madde, İşte Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili bir maddeden dolayı bu eleştirildi. Yani bunun saçmalığı nerede yatıyor? Bir anayasanın, bir vahim hak ve özgürlük alanı kısıtlayan bir anayasanın değişikliğine karşı bile direnen, bu değişikliği destekleyenleri bugün demokrasiyle, demokrasi katili ya da Türkiye'nin kötüye gidişinin sorumluları olarak ilan eden bir zihniyet var ülkede. Bu insanlar belli ki 12 Eylül Anayasası'yla hiç yüzleşmemişler ve hiç yüzleşmedikleri gibi aslında bunun parçası olmuşlar. Dolayısıyla 12 Eylül'ün etrafında yapılacak bütün tartışmalar, yasal tartışmalar, mevcut siyasi iktidarın bununla aynı paralelde zaman zaman yol alıyor olması, bütün bunlar Türkiye'nin önünde hala büyük bir ahlaki, siyasi, toplumsal ödev olarak duruyor. Keşke üniversitelerde, bugün artık o noktada değiliz. Üniversiteler de maalesef çok değiştirildi. Bu konular derinlemesine ele alınsa, incelense ve gerçek bir toplumsal yüzleşme yaşansa. Bugün benim için 12 Eylül'ün en büyük anlamı nedir? 12 Eylül'le Türk toplumu hiçbir şekilde yüzleşmemiştir. Yüzleşilmemiş hal, bu tür haller, yüzleşilmemiş suçlar, bunların kabulü, bunların devamı, bunların sürekliliği anlamına